Radyo Kardeş.
Bir de şöyle bir detay vermek istiyorum. İnsanların yüz şekillerindeki kulaklar sıfır on dört yaşını anlatıyor. Yani e, insanlar zaten kulak yapısına baktığınız zaman ana rahmindeki cenin pozisyondaki yer gibi. Hatta bununla alakalı tıpta da böyle şeyler vardır. E, yani kulak insanın e, on birinci haftadan itibaren hani gelişiyor anne karnındayken siz e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Siz e, anneniz babanız ya da size anneniz babanız anneniz hamileyken e, pardon e, anneniz size hamileyken e, anne ve babanın arasındaki stres, sıkıntı, problem veyahut da annenin yaşamış olduğu bütün e, üzüntü, keder, öfke, e, hayal kırıklığı veyahut da sevinç, güzel şeyler onların e, çocuğun kulaklarına yansıyor, e, şekilleniyor. E, ve doğduktan sonra da sıfır on dört yaşına kadar olan e, geçirmiş olduğu rahatsızlıklar, hastalıklar veyahut da onun e, istismar e, durumları, cinsel istismara e, dahil olan insanlar, e, hepsi kulaklarına yazıyor sıfır on dört. E, on sekiz yirmili dönemlerde insanın saç çizgisine yansıyor. Mesela saç çizgisi düz olanlar e, ergenlik dönemi daha düzgün veyahut da biraz girintili çıkıntılı olanlar da biraz daha sıkıntılı, problemli. E, bu kaş bölgesi yirmili dönemleri, otuzlu dönemleri, burun bölgesi kırk ellili dönemleri, bu filtrum bölgesi olan kısmı elli altmışlı dönemleri, çene bölgesi artık altmış yetmiş seksen o yaş dönemlerindeki belirtileri gösteriyor. Yani e, buradaki maksat e, bunları bakarak karşı taraftaki insanın neler yaşadığını. Mesela alnı çok çizgili olan insanlar, e, derin çizgili olanlar insanlar hayatlarını çok mücadeleyle geçmiştir. Yani alnında hiç çizgisi olmayan insanlarda, o da tabii bölme bölme geç, e, değişiyor.
Hmm.
Biraz daha vurdum duymaz, biraz daha rahat. E, tabii e, bir de bunun sağlıklı durumları var. Mesela Alzheimer veyahut da hani Alzheimer ne diyorlardı? Bunama rahatsızlığı, enerji düşüklüğü olan insanlarda da burada böyle dikey çizgiler çıkar. E, buralarda safra, e, işte böbrek, kalp pardon, e, akciğer, pardon karaciğer, safra, mide ve bağırsakla alakalı bölgeler var. E, oralarda bir sorun olduğu zaman burada çizgiler oluşuyor. Gözaltı mesela böbrek bölgesidir. E, böbrekte suyu az içen insanlardan gözaltı biraz daha koyu olur, e, siyah. E, bunun sağlıklı sebepleri. E, mesela dudaklar genelde kalptir. E, dudakları mesela biraz rengi koyu olan, e, mor olan kalp problemi yaşarlar. E, burası akciğer bölgesidir. Yanaklar. Yanaklardaki kırmızılıklar mesela akciğerle alakalı sorunlar olduğunu gösterir.
Ama bu ya, ya, şey e, şu o yanaklara gelelim de e, gençken mesela ben e, bir bir, bir hani biraz he, bir kız gördüğüm zaman mesela böyle hemen kızarırdım böyle yanaklarım kıpkırmızı olurdu.
Burun bölgesi gene.
E, o zaman ne alakası var ki yani şimdi ya kalp kalpli diye bir şey var. Hani bir yaştan sonra mı bu devreye geçiyor bu?
Şimdi e, O şöyle Tonton, e, o seninki anlık.
Ha.
Bu akciğerinde gerçekten ciddi bir problem olmaya başladıktan sonra hani doktora gidiyorsun. Diyor ki senin akciğerinde iltihaplama var veyahut da daha farklı sorunlar var. E, bu zaten direktmen o anda o sorun olmaya başladığından itibaren senin bu akciğer bölgesi olan e, yanağında lekeler oluşmaya başlıyor.
Hmm.
Mesela e, genelde kanser olan insanlarda şu kısımda biraz daha koyudur. E, göz altları falan veyahut da sorumlulukla alakalı, karakterle de alakalı. Mesela kalbi e, kalp,
Vallahi vallahi aynaya bakmayacağım ben. Ben aynaya bakmayacağım. Bak kanser, kanser olurum ne olurum ne olmaz, bakmayacağım aynaya. <laughs> Bırak hey, ya Mehmet korkuttun beni şimdi ya.
evet.
<laughs>
Aslında bunlardan korkulmayacak. Tam tersi. E, insan yüzüne baktığı zaman e, bir bakıyorsun diyorsun ki dudaklarında da göz altında renk değişikliği oluşmaya başladı.
Tamam.
Bu sefer ne olmuş oluyor? Senin e, suyu az içtiğin, ondan sonra dengesiz uyku uyku problemin olduğu, böbreklerinle alakalı bir zayıflık olduğu. Yani bu belirti olmuş oluyor. Sen bu belirtiyi direktmen kendin fark ediyorsun ve hani önceden teşhis gibi hemen doktora gidip kontrol alabiliyorsun. Veyahut da kendi yaşam şeklini değiştiriyorsun, beslenme şeklini değiştiriyorsun, düşünce yapını değiştiriyorsun.
Çok güzel.
Bunları değiştirerek kendi aslında bir nevi sağlığını e, kontrol altına alıyorsun.
Hmm, çok güzel.
Yani mesela tırnaklarına bakıyorsun, tırnaklarına kırılma, daha değişiklik bir yapı falan olduğu zaman e, otomatikman senin demek ki almış olduğun gıdalarla, vitaminle alakalı bir değişiklikler var. Yani bunu e, bunun için icabında bir önlem alıyorsun.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
E,